Arkadaşlar, chest press yapıyoruz. Göğüs press makinede. Benim en sevdiğim aletlerden biri bu. Şu anda makinede yaklaşık 10 plate var. 450 pound. Makinenin kendi ağırlığıyla birlikte 500 pound. Aşağı yukarı 225 kilo. Aslında daha fazla kilo takmayı düşünüyordum ancak makinede yer yok. Başka ağırlık takabilme imkanı da yok. Artık 225 kiloyla idare edeceğiz. Hadi bakalım. Evet, 225 kilo, 500 pound yaklaşık 10 tekrar. Keşke şunu daha uzun yapsalardı da daha fazla kilo takabilseydik. <laughs> Herkese bol şans.